Arkadaşlar bu videoda REESKONT işlemlerinden bahsedeceğim. Daha sonra açıklamasını uzun uzun canlı yayınımızda yaparız. Ee, REESKONT bir değerleme işlemi. Ee, ne anlama geliyor kısaca? otuz bir on iki itibariyle alacaklarımızın ve borçlarımızın e, gerçek değeriyle gösterilmesi. Şimdi gerek alacaklarımız gerek borçlarımız e, nominal değeriyle bizim bilançomuzda e, yer alıyor. Fakat biz bunları otuz bir on iki itibariyle e, gerçek değerine ulaştırıyoruz. Şöyle ki arkadaşlar, bizim otuz bir on iki tarihinde tahsil edilen e, bir alacağımız olsun. otuz bir on iki iki bin on dokuz diyelim. Ne zaman tahsil edilecek örneğin alacağımız? E, otuz dört iki bin yirmi. Şu tarih itibariyle bir içerisinde bir vade barındırıyor. O halde biz ne yapacağız otuz bir on iki itibariyle? Gerçek değeri nedir ona bakacağız. Şimdi üzerinde yazılı olan değer, nominal değer on bin lira olsun. Bu değere ne zaman ulaşacak bu senet? E, vade sonunda ulaşacak. Dolayısıyla otuz bir on iki tarihinde üzerinde yazılı olan değer on bin liraysa bu bir gerçek değer değil. Bu değer ancak otuz dört iki bin yirmi tarihinde olacak. Peki biz otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde ne yapacağız? Bunun içerisindeki faizi arındıracağız ve diyeceğiz ki gerçek değeri budur dönem sonunda. Biz bunu aynı zamanda REESKONT işlemleri sonucunda bulduğumuz değere arkadaşlar tasarruf değeri veya peşin değer diyoruz. Peki içindeki faizi arındırmak için nasıl bir işlemden geçiriyoruz? İç iskonto formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. İç iskonto formülü e, sonucunda bulduğumuz değer REESKONT, yani içindeki faiz. Şöyle hesaplıyoruz. A N T bölü otuz altı beş yüz artı N çarpı T. Burada A ana para, yani nominal değer bu işlem için on bin. Ee, Şu zaman, bu da faiz oranı. Yani şöyle diyelim, ne zamandı tarihimiz? otuza dört iki bin yirmi. Bu işlemi iskontoya uyguladığımızda eşittir on bin nominal değerimiz çarpı faiz oranına da yüzde on diyelim arkadaşlar. on çarpı kaç gün? yüz yirmi gün diyelim. Yani otuz bir on iki ile otuz dört iki bin yirmi arasındaki tarih, e, süre. Sonra otuz altı beş yüz artı on çarpı yüz yirmi formülünü uyguluyoruz. Bunun sonucunda bulduğumuz tutar arkadaşlar içindeki faiz. Buna da x diyelim. Hesaplarsınız. Hesapladığımızda diyelim ki arkadaşlar e, nominal değer on bin, e, içindeki REESKONT x dedik. Bu tutarı çıkardığımızda tasarruf değerine ulaşıyoruz. Yani tasarruf değeri on bin eksi x kadar olacak. Bizim kaydedeceğimiz tutar bu hesaplama sonucunda bulduğumuz tutar olacak ve dönem sonunda şöyle bir kayıt yapacağız arkadaşlar. Ee, REESKONT tutarı kadar alacak senetleri için konuşuyorum. REESKONT tutarı kadar yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabını alacaklandırıyoruz. Şu formül sonrası bulduğumuz x tutarı kadar ve altı yüz elli yedi REESKONT faiz giderleri hesabını borçlandırıyoruz. Şimdi x'i hesaplamadım ben. Ee, x'i hesapladığımızda örneğin şu x beş yüz gibi bir değer olsaydı bizim nominal değer on bin beş yüz liralık içerisinde faiz olduğunu kabul edelim.
Tasarruf değeri kaç lira çıkacaktı? dokuz bin beş yüz. Ne anlama geliyor bu? Bizim otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde üzerinde on bin yazan senedimiz aslında on bin değerine otuza dört iki bin yirmide, yani vade sonunda ulaşacak. Biz burada neyi hesaplamış olduk? Üzerinde on bin yazan ve vadesi otuz Nisan olan bu senedin acaba otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihindeki değerini örneğin dokuz bin beş yüz. Yani biz senedi bu tarihte tahsil edecek olsak dokuz bin beş yüz lira değerle tahsil etmiş olacaktık. Senedimizin otuz bir on iki itibariyle gerçek değerini böylece bulduk. Buna da ne dedik? Tasarruf değer veya peşin değer dedik. Şimdi bu e, durum borçlara da uygulanır arkadaşlar. Borçlara uygulandığında, borçlara uygulandığında yapacağımız hesaplamada hiçbir farklılık yok. Yani şöyle ki arkadaşlar, e, bu kez alacak senedi olmasın da borç senedi olsun. Borç senedi olduğunda yapacağımız işlem gene aynı. Yine aynı formülü uyguluyoruz. Yine e, REESKONT tutarını çıkardığımızda kalan değere tasarruf değeri diyoruz. Fakat kaydımız değişiyor. otuz bir on iki itibariyle arkadaşlar kaydımızı şöyle yapıyoruz. Borç senetleri için tekrar söylüyorum. Bu kez üç yüz yirmi iki borç senetleri reeskontu hesabını borçlandırıyoruz. altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabını alacaklandırıyoruz. Ne kadar? X tutarı kadar. Veya hesaplamamızda e, re, bu formül sonucu çıkan tutar neyse onu kaydediyoruz. Böylece borçlarımızı da otuz bir on iki itibariyle gerçek değerine ulaştırmış oluyoruz. Şimdi eğer bir işletme vergi usul kanununa göre e, bu değerleme ölçüsünü seçtiyse hem alacaklarına hem de borçlarına bunu uygulamak zorunda. Yani tasarruf değer ölçüsünü seçmiş bir işletme alacaklarını da borçlarını da bu şekilde değerleyip kayda almak zorunda. Banka, banker veya sigorta işletmesiyseniz eğer zaten bunu uygulamak zorundasınız vergi usul kanununa göre.
Onun dışında Uluslararası Finansal Raporlama Standardı da zaten alacakların ve borçların gerçek değeriyle değerlenmesini öngörüyor. Bunlarla ilgili yine örnek hazırlarım arkadaşlar. Özet olarak anlatabileceklerim.